Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle New Holland TD95 inceleyeceğiz. Şurada öncelikle girelim içine. Of. Şimdi bunun büyük ihtimalle burada ama bunu bilmiyorum. Burada bir lambalar falan var herhalde. Tepe lambası led. Bunu bilmiyorum. Bunu sahibi yapmış. Bizim değil yine. Burada bir sinyal kolu, işte selektör, ışık falan var. Burada ilk önce debriyaj ayarlıklarını falan bahsedeyim. Basamıyorum. O kadar yani. Bir de şurada fren var. İkisine birden basmak benim için imkansız. Burada bir gazımız var. Burada vites. 4 ileri. 4 geri bilmiyorum. Burada bir ileri kol var işte. Shuttle yo. Ne denir buna be? İleri, boş, geri herhalde. İleri, geri, boş, ileri. Heh, tamam anladım. Burada bir el gazımız mevcut. Burada anahtarımız. Bunlar normal yeni TD'lerle yeni caseler falan işte hepsi aynı anahtar. Kontağımızı açalım. Bu arada üstünü göstereceğiz. Şimdi çalıştırmayacağım. Sonra şurada bir ışık var ama nasıl yanıyor bilmiyorum. Burada bir teybimiz var. Bu da Pirana. A101 markası herhalde. Sonra burada klima var. Soğuk sıcak ayarı var. Ayna var. Ben kendime göstermeyeceğim. Burada bir güneşlik var. İşte klim şey ne bunlar be? Klimanın şeyleri işte. Hoparlörler. Şu hoparlör. Bu direkt yine klimanın şeyi. Bu da hoparlör. Burada bir takviyemiz var. Şöyle takviye. Bu da 1 2 3 diye ama biraz çok ağır olduğu için ve basamadığım için şu an gösteremeyeceğim. Arka tarafta bir şey yok. Koltuk ayarı var mı bilmiyorum.
Şurada hidrolik kaldırma indirme şeyleri var. Bunu bilmiyorum. Bunu ne olduğunu anlamadım. Ama Timosan'da da vardı bizim. Bizde bir tane Timosan var. Onunla aynı şey mantık. Sonra burada bir el frenimiz. Bu büyük ihtimal kuyruk milşeği. Sonra bununla başka bir şey kalmadı. Şurada bir şeylerimiz var. Dörtlüleri falan işte. Traktör böyle ya. Kötü değil. Güzel. Video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.